Arama orospu çocuğu, arama.
Hey, it's me, Vinny.
Hey benim mini, o levyeyi eline al ve beni dinle.
Pick up that crowbar and listen up.
Yapacağın çok iş var.
We got a lot of ground to cover.
Levye nerede? Ha, buradaymış. E diyelim baba. Aramayın kardeş. Baba arama benim bu konulardan ya.
Lombardi's paid your bail.
London ailesi kefaletini ödedi.
They're generous men, but they're all about reciprocity, if you get what I mean.
Gerçekten cömert bir aile ama her şeyin karşılıklı olduğunu düşünüyorlar. Ne demek istediğimi anlamışsındır. Bakalım işe hazır mısın?
Let's see if you're up to the job.
Baba do- doğuştan biliyorsun şeyiz.
Knock over that house for me, the last one.
Evet, bunu seç. Nasıl seçiyoruz lan bunu? Neyse. T. Hızlı bölme, tamam. E S C envanter. Bunu nasıl seçiyoruz baba? Elini al. Gelmedi elime. Orospu. Allah Allah. Elimde herhalde, bilmiyorum. Levyeyi kuşan. Allah Allah. Şimdi var ya sıkıntı çıkacak ha. Allah Allah. Bak attık şimdi şeyi. Az önce bir badire atlattık. Badire dediğim ama levye kayboldu ya. Şu bahtımı sikeyim. Neyse devam edelim. Yine ismini falan aynı yaptım. Hiçbir şey değişmedi. Tahtaları kır. Heh. Vay amına koyayım, pamuktan mı la bu tahta? Çıt dedi kırıldı amına koyayım. Amına koyayım, ben bir tane kürdanı kırayım daha çok ses çıkar. Tamam, buradan kaçarız baba.
Öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş? Öyle mi?
Yanıyor. Kır amına, sessiz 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 bak, sessiz. Duyuldum. Ya ben bu oyun anasını sikeyim. Her şeyi değiştirmiş. Eğilmeyi bile değiştirmiş amına koyayım. Ya o kiracının amını kuzunu. Ne? Hızlı kılan sesini lan tamam da hangi tuş? Mal orospu. Ne o? C mi? Evet. Lika seni ayakta uyuyor. Kaynanana kayacağım biraz da sen ayakta uyuyor. İt. Allah! Fıtığım
Bak. Bak. Gider miyiz? Orada gidemedi. Olsun beyler. Gittiği kadar. Bak kale boş.
attı. Ya bu ne daha, biz iki şeyde sıçtık amına koyun ya. Böyle hırsızın anasını sikeyim.
Evet.
Gittiği kadar. Bak kale boş. Çok iyi lan. Zeki topçuya bayılırım. Bak. Öyle rastgele dik topu. Bu ne be?
Anasının a <clears throat> Oh Allah'a şükür ilk iki, üçüncü denememden sonra hallettik işi. Ayağa kalk.
Hey, some dope left a flashlight on the ground.
Hey salan salan birini feneri yere düşürmüş. Onu al ve kimse ışığı ha, ışığı ki kimse gösterme diyor.
Take it, but don't let nobody see the light and call the cops.
Aldım. Seçeyim mi? Ona koyayım, camı niye kırdım o zaman? Vallahi mantık aramıyorum artık. La oğlum bir dakika, sessiz yürü. Heh. Aa, fıtık. Al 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 amına koyun la. Oo, şurada kullanılmış kilot var mı? Neyse vurma, sakin. E e oğlum al bunları ya. Ya bu terörist niye almıyor bunları? Devam et. Bismillah. Aman annem sakin ol. Ayağa kalk. Ay feneri açtık dur. Lan T miydi fener, hangisiydi amına koyayım. Neyle açtım lan ben fener amın? Ay ananı sikeyim ya. Bu da arıyor.
Uh, good job. Time to redistribute a little wealth.
Aferin, zenginliği paylaşma zamanı. F'ymiş bu arada ışığı açma. Başkan gelmeyin, ben biraz da eşya çalayım. Bu ne amına koyayım? Ya ara. Ana. Şimdi tövbe tövbe. Arayıp duruyor, tacizci midir nedir?
Time to bail, man. Get in the car. Don't let nobody see you with that crowbar.
Kaçma vakti dostum. Arabana atla ve kimsenin seni o levyeyle görmesin. Tamamdır, hemen şuradan değiştirelim. Elimize alalım. Bu ne amına koyayım? Kendi evimiz gibi elimizi sallayıp girdik, sallayıp çıktık. Araba nerede? Uş. Evet lan bin amın. Bin. Bitti bu iş. <clears throat> Bas git, bas git. Bas hocam. Oo, araba da sürebiliyoruz. Çok iyi. Yan yan virajda koptuk işte. E nereye gidelim? Ne diyor bu? İstenmeyen ilgi. Diğer insanların ilgisi çekmemek için. Tamam biliyoruz baba. E mekandan uzaklaş. Şurada bir drift çekeyim. Üf, baba aktı. Hadi bakayım. Evet, çarpmadan sakin. Tamam oğlum, daha ne kadar uzaklaşacağım. Şehir değiştirdik amına koyayım. Çık. Bitti bu iş. Zıbap zıbap. Özet. Kapat. Tamam kapat. Evet, ne yapıyoruz? İçeri gir. Abi sardı ya.
Good job, man.
İyi iş çıkarttın.
This just might work.
Bu işi kon kot ne?
Go get some sleep and we'll pick this up in the morning.
Kota kot lan senin Türkçeni sikeyim ben. Kotarabilir biraz uyu ve bir şeyler yap dedi işte. Kullanamıyoruz. E ne istiyorum benden? Burada mıyım? Üst katta mı?
Lan yanlışlıkla şeye girdik. Bu ne? Çıkış. Çıkış neyi? Çık. Yat uyu baba. <clears throat> Ne kadar uyuyalım biliyor musun? Sabah gelene kadar uyu. sekiz saat uyu. Eksi sekiz yeter. Space uyu. İşte sabah olur. Aynen. Düşündüğüm gibi de sabah oldu. C çıkış. <clears throat> Winnie cevapla.
Check the computer. There's a few things I need to tell you.
Bilgisayarı kontrol et. Sana söylemem gereken birkaç bir şey var. Nerede lan bilgisayar? Oo, amına şimdi. Abi elim ayağım tutmuyor ya. Bu mu? Ha. Ne söyleyeceğim bakayım bak abisinin gülü.
Tools for Thieves lets you buy new kit online.
Dert yeni kit almak için tamam kapat. Forms kapat.
Here.
Satın. Eh. Bu ne? Amına hırsızlık mı satın alın? Yok. Evin ipucusunu. Ha ücretsiz bak. Açtım, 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 açtım.
Great.
Kapat. Arka taraftaki hasarlı tahta çiti kırmak kolay. Para edecek eski bir T V. Çekmecede yedek kapı anahtarı var. Evde sürekli kimse yok. Oo, seks. Seks yaparım abi. yüz dokuz, o zaman yüz dokuza gidiyoruz. Arka taraftaki hasarlı tahta çite gideceksin şimdi, dur. Ara ara amına kodumu çocuğu.
Go hawk your loot at the pawn shop first.
Tacizci midir nedir?
You'll need empty pockets at Greenview one oh nine.
Önce çaldıkları rehin dükkanına sat. Gün evine gittiğince ceplerin boş olsun isteyeceksin. Tamam bebeğim. Nereden çıkıyoruz? Ha burada değil mi? Rehin dükkanına gidelim. Şimdi bize fuhuş fiyattan alacak, fahiş fiyata satacak piç. Ne oldu? Ne bu? Çaydanlık sekiz dolar. E hadi yine sat. Hocam çaydanlığa sekiz veriyorsun, tosta üç veriyorum. Ben seni ana... Cevapla.
It's time for Greenview one oh nine.
Vakti geldi. O T V rehin dükkanına satma ve bana getir.
Get me that T V and don't pawn it off.
Orospu çocuğu. İşi ben yaptırıyorum, parayı da ben alayım diyorsun ha. Bu ne?
Tererellim temcine tuz basayım amcığına diye girdi içeriye. Ne adam ya.
Sen ne diyorsun ya? Amcıklı mamcıklı bir şey dedin.
Bir fener bir levye var zaten, kapat. Hadi bas gidelim abi, bas gidelim abi. Acaba polis molis geliyor mu? Onlar eklemiş milerdir? Allah Allah, ne oluyor? Ne oluyor oğlum ya? Dön dön, kaynananı sikeyim sen, dön. Olay değil de bu piç bizi arayan acaba bu işe sokan mı bizi? yüz dokuz, yüz yedi var abi, yüz sekiz var. Neyse şu ileriden falsoyu aldım mı buluruz. Kısa Amerikan sokakları görüyor musun? Allah. Kuş cıvıl diyor. Kimse kimsenin umrunda değil. Herkes sikit aşağına denk. Şunu Türkiye'de yap bakayım neler oluyor ama. Herkes camda.
Amına koyayım geçen. <clears throat> Ah hanımefendi. Hanım hanımefendi. Uf. Neyse geçelim, devam edelim. Ee, geldik buraya. Tamam, park et. F ile in arabadan. Neyle iniyoruz lan arabadan? Ha, E'ymiş. Arka çiti kırmak kolaydı. Önce arka çite gidelim. Nerede arkadaki çit? Bundan da bir şey çalmayak ama. Hemen Livya'yı alalım. Güm. Tabi bunlar ne kadar kolay kırılıyor harbi ama. Kolay kırılması değil. Dünyanın en sessiz kırılan şeyi falan herhalde. Evde kimse yoksa işim kolay. Aman abi, Mehmet abi, koş. Buradaki televizyon istiyor bizden de nasıl gireceğiz? Ne istiyorsun oğlum buradan? Girdim. Ee, burada başka bir şey mi var? He diyorsun. Lan vallahi zeka çalışmıyor bizim ya. Al abi. Oo sıçtık. At şuradan dışarı. Dur sen çıkma, sen çıkma, daha bir tane daha çalacağız. Ne bu aceleci yarram. Al bunu. Bunları da al abi. Bu ne? Al. Bu ne? Elektör. Tam kapıdan çıkarız. Daha rahat çıkarız. Başka? Oo bir miktar para. Oğlum hep de fakirlerin evine giriyoruz. Bu ne ya? Hep on beş dolar çıkıyor ama. Adamın ekmek parasını alıyoruz ya. Allah çarpsın ayıp ya. Nereden çıkıyoruz oğlum? Elim ayağıma dolaştı. Bu ne? Bunu kırayım lan. Kırılıyor mu? Oha bu bile var lan oyunda. Oyun çok iyi. Neyse bu simülasyon oyunda severseniz devam ederiz ya. T büyük eşyalar. Tamam biliyoruz, ben bunu biliyorum. Torman. Şimdi şunu alalım hemen. Kapıdan. Abi tamire götürüyor. Aç. Aman. Neyse arkadan çıkarız. Hı. Şimdi dur. Kamil abi falan görürsen bir bahane uydurmam lazım. Ne biliyor musun? Hmm. Tamam düşünürüz. Yanlarına Hakikaten sıktım, böyle bir şarkı yok bu arada. Para diyecek eski bir T V çalınanlar. Tamamdır. <clears throat> La oğlum bu ne, bu pişik olmuş gibi yürüyor amına koyayım ya. İsmimiz Pişik Oyuncu otuz bir diye de yani pişik gibi yürümene gerek yok kardeşim. Biraz da insancıl yürüyebilirsin mesela. Hmm. Neyse bunu nereye koyacağız? Bagajı aç. Attık mı? Tamam, hayır yere düştü. Aç. İyi, kimse görmedi ama. Bak görüyorsun adamların şeyinde kuş cıvıl diyor. Bizim Türkiye'de karga kafamıza sıçıyor amına koyayım. Neyse.
E lan ne oluyor amına koyun? Arabanın etkileşimine giriyorsun, adam kendini arabadan atıyor. Yollarına kurban olan, dağlarına kurban. Allah eziyordum az da. Ablanın sağ bacağı aldık. <laughs> Ön tamponda kaldı. Şurada bir, size bir şey yapayım. Uf, yattık mı at ananı sikeyim. Tüh, bir dolar durduk yere götümüze girdi. Dur dur, bir sağa çarparsak para yapmaz. Direkt rehin dükkanına gidelim de şunları satalım. Yo, onları satma demişti. Neyse bir şey olmaz. Öbürlerini satarız, devamını saygı.
I see you got my screen.
Televizyonumu almışsın.
Go to Black Bay.
O nasıl isim amına koyayım? Sa hayır hayır, eski T V'yi satmayacağız, bunu sat. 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 Baksana amına koyayım, adamların evinde bir kuru tava bir on beş dolar. Biz böyle adamlarla çalışıyoruz yani. <laughs> Anasını sikeyim böyle iş. Yollasana beni zenginin evine. Hurdalığa gidelim. Hurdalıkta gizleniyoruz baba. Ne hurdalığı lan? Ben niye hurdalığa geldim? Ben nereye gidecektim lan? Bilgisayara gittim değil mi? Doğru. Eve gidecektim. Medine'ye varamadım. Nur içine dalamadım. Evet, uyu diyor. Uyumadan önce bilgisayara girelim de şu <clears throat> bize Black diyen piçin şeyini verelim. Nerede o? Hırsız sözleşmesi. Yapma dayı, sözleşmeleri imzalamayacağım.
I set up a page on there for the T V.
T V için orada bir sayfa açtım. Oraya git ve sat.
Go.
<clears throat> T V T V. Nerede amına koyayım? Burada mı? Burada mı? Bu mu? Bu mu? Elektronik, radyo, eski T V. Saat.
Yeah, good work.
Sekmesine tıkla. Bu ne? <clears throat> Yemek takımlarını kır.
Now here.
Vay. Beke be Bakır a Bakır Bakir Kertenkele'nin şeyiymiş, iyi. Ee, yemek takımlarını kır, kaynanası çekememiş diye yorumladım.
Okay.
Tamamdır. yüz ona geri dön ve levye ile biraz yemek takımını kır.
Now drive back to one ten and break some dishes with the crowbar.
Tamam, ondan kolay ne var? Amına koyayım ben onu. Uyuma uyuma. Direkt git. Şimdi bir hemen takımlarını sikelim, geliyor. Bu da son görevimiz olsun. Ee, <clears throat> nereye? Grevin Sokağı. <clears throat> Nur içine daldır beni. Kaçtı lan? yüz on bir miydi? Bilmiyorum lan. yüz on yüz on tamam. Sağda yazıyormuş. Lan ne telaş yapıyorum ben de hemen. Allahümme saliha abla çık göbeğini sik. Tövbe tövbe.
Of baba hepsi gerek. Wow, kolda Rolex'te yüz onu geçtik. Neyse şuradan döneriz. Araba sürme mekaniği güzel de. Dıştan sürme yok herhalde. Bilinmeyen iki tane e, Allah gmail Allah oğlum ona çarpsak var ya ömür boyu öderdik. Heh, iki dolar daha götümüze girdi. Amına koyun ön kaputu bırakıyorum yine iki dolar. Ben çözemedim bu işi. Neyse şuraya park edelim. Biraz daha ileri şuraya. Vay emin ettin ya. Emin ettin ya. Selamun aleyküm dayı. Neyse devam. Nereye gidiyorsun ha? Buraya. yüz on burası. Mallar kitlememiş. Evde birileri var mı? Levyemizi bir çekelim, her zaman lazım olur. Trafik. Polis niye benim arabamı arıyor amına koyayım? Ya o polisin ben... He amına koydum, bunlar da herkesi arıyorlar herhalde. Nerede takımını sikeyim sen, takımını sikeyim nerede? Bu mu? Ha bu. Yok şu. Bunu da ben alayım. Ne yapalım? Polis geldi bizi domaltacak. Ee, küçük bir sikiş olabilir. Ee, he trafiği kapatmışım onun için. Dur. Şuradan eli çek. Tamam oğlum şuradan çıkalım bir. Hadi. Ben de önemli bir şey oldum sandım abi ya. Niye heyecan yapıyorsun? Lan ne telaş yapıyorsun? Ben normal işinde gücünde bir vatandaşım. Bunu nereden çıkacağız? Stupid amına koyayım. Dur ya. Nereden çıkacağız? Çık. Ha, yürüyebilir miyiz? Normalde yürünmesi lazım. Ben nereden girdim ama labirent gibi evler var piçlere. Hemen anayı kuzu, Kamil anayı kuzu. Son görev dedik. Son görevde bari heyecanlı olsun. Polis de arabayı ne arıyor amına kodum. Sanki sikeceğim, nereden çıkacağız, ağlayacağım şimdi. Çık. Çık babacığım çık. Şuradan bir gir. Trafik kapatılıyor. Ee, ben nereden çıkacağım şimdi? Nerede trafik? Polis niye benim arabamı arıyor? Polis orospu çocuk.
Polis arıyor. Arabanı arıyor. Bas bas bas. Bas gidelim abi. Tamamdır. Bas abi bas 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 bas. Hop şurada bir drift show anayı kuzi kamil anayı kuzi. Dön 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 dön. Bas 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 bas. Allah ara of alt takımları bırak. Of gitti gitti gitti. Tamam yeter, çıktık işte. Şurası büyük ihtimal. Şurası. Göm. Ee, son ne yapıyorduk? Ee, önce Rey'in dükkanına gidelim. Oradan bir şey kaldıysa satalım. <clears throat> Söyle amına koyayım.
I just heard you don't even know how to pick a lock.
Gitar açmayı bile bilmediğini duydum. Git ve temel eşyaları öğren. Şimdiye dek yeterince bir şeyler yaptın diyor.
Go learn the basics. I'm sure you've got enough skill by now.
Hmm, devam edelim. Ee, videoyu da bitirelim. Dur ya. Videoyu bitirelim doğru. Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
I O P M.